Kavşaktan dönerken kırmızı bir şey hissettim yerde. Durdum. Tam geçiyordum. Baktım. Dedim bu bayrağımız olabilir. Türk bayrağı olabilir. Tekrar aracımı kontrollü bir şekilde kavşak noktası olduğu için kontrol bir şekilde park ettim aracımı. Sağa uygun bir şekilde çektim. İndim baktım. Türk bayrağımızmış. Aldım. Güzel bir şekilde aracıma koydum. Gittim son durakta yolcularımız Teşekkür etti. Allah razı olsun dedi. Senin gibi şoför var olsun dedi. Hepsi tebrik etti. Durum bundan ibaret. Ve şehitlerimizin kanıyla bulanmış Türk bayrağımızı hiçbir zaman yerde bırakmadık. Bırakmayacağız da. Nerede olsa er, er gencin, er Türk'ün başına geleceği bir vazife. Biz de vazifemizi yerine göre, layığıyla yerine göre yaptık. Bayrağımızı aldıktan sonra torbumuz, torbumuzun üzerine serdim. Yerden kalkıyorsa o günden beri bayrağımız benimle beraber torpidin üstünde yer almaktadır.